Evet, futbol nihayetinde sadece bir oyun ve hayatta daha önemli şeyler de var. Tabii önümüzdeki 2 saat hariç. Şu an önemli olan tek şey bu karşılaşma. Ne gürültü ama, dev koronun sesi bir desibel bile azalmıyor. Atmosfer kesinlikle hazır.
Düdüğün sesini duyduk. Brezilya Herakles'e karşı. Michel Platini güzel vurdu. Bunun gol olmasını beklemek biraz fazla olurdu gibi.
Evet, kendisi için hiç de kolay olmayan bir sorumluluk üstlendi ama yine de denemekten çekinmedi.
Giorgio Chiellini topu uzaklaştırmayı başarıyor. Cannavaro aşırtıyor. Güzel uzaklaştırdı. Ani bir kontratak şansı. Hemen müdahale etti. Şimdi Cruyff. Şimdi içeri kaçabilecek. Vuruyor. Gol!
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Herakles Almelo bunu beklemiyordu. Pele! Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Pele çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Kullanacakları ikinci korner bu. Lionel Messi kısa oynamayı deniyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Güzel oynadı. Depara kalktı. Lionel Messi. İlginç bir top geldi. Tekrar deneme şansı doğdu. Lionel Messi! Lionel Messi! Bambaşkasın Messi, bambaşka! Süper gol! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Enfes bir gol. Ustaca bir dokunuş.
Şiir gibi resmen, değil mi? Topun en doğru yerine, en doğru açıyla vurması inanılmaz.
İşler epey kolaylaştı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Araya girdi. Güzel hamle. Philipp Lahm. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz.
Çok önemli bir müdahale. Can sıkıcı bir durum.
Herakles sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Ve müdahale geldi. Eto'o. Sanırım offside. Evet, offside. Cruyff. Soldan güzel koştu. Pası karşılayabilecek mi? Güzel bir fiziksel mücadele. Karşı atak şansı. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Top Cristiano Ronaldo. Thuram uzaklaştırıyor.
Akıllarında kontratak var.
Defansın arkasına. Pele skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Aradan gönderiyor. Top yine dışarıda. Ve topu rakibe hediye ediyor. Samuel Eto'o. Aradan bir pas. Michel Platini. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Daha iyi paslar gördük. Hayal. Eyvah! Çok kötü pas. Thuram. Hızla gönderdi. Batistuta aldı topu. Önü açık. Lionel Messi. Pası yakalamak istiyor. Batistuta topla buluştu. Şut deneyecek. Çok sert vurdu.
Kendine sinirli görünüyor. Hiç fena bir deneme değildi aslında.
Thuram. İlk yarının sonuna yaklaşırken hala gerideler. Düdük çalmadan bir şeyler yapabilecekler mi? Alessandro Nesta alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Şimdi Cruyff sıyrılabilecek mi? Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Cristiano Ronaldo da top. Dida. Cannavaro. Michel Platini. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Philipp Lahm. Kylian Mbappe aldı topu. Cannavaro. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
İkinci yarı başladı.
Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yapma şansları yok. Bir sonraki gol çok önemli. Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Cannavaro. Alessandro Nesta. Güzel pas diyemiyorum.
Cannavaro'da top. Pas isabetsiz. Alessandro Nesta. Michel Platini.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Takım arkadaşını yolladı. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Şut geldi. Bakın değerlendirebilir. Kusursuz bir gol. Ve ikinci yarı çok hızlı başlıyor. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Heracles Almelo maça dönmek için büyük bir adım attı.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak. Bu gol morallerini yükseltmiş olmalı. Hem taktiksel hem de motive edici devre arası konuşması en azından şu anda işe yaramış gibi görünüyor.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Rijkaard ön sezilerini devreye sokuyor. Thuram. Sağa doğru. Lionel Messi kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
İyi bir kontratak fırsatı.
Cristiano Ronaldo da top. Cristiano Ronaldo deneme şutu gönderdi. Of! Direğe takılıyor.
Herakles pek iç açıcı bir konumda değil.
Kaleyi deniyor.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Top Lionel Messi'de.
Michel Platini aldı topu. Cruyff. İşte şans. Top ağlarda. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Böyle hareketler söz konusu olunca izlemesi inanılmaz keyifli oluyor. Bayılıyorum bu tarz gollere. Hem kolay hem
Kaleye Cristiano Ronaldo! Yine Cristiano Ronaldo! Bir kez daha Cristiano Ronaldo! Usulca yaklaşıyorlar. Mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor. Çok güzel, enfes bir bitirişle kalitesini konuşturuyor.
tereyağından kıl çeker gibi. Üstün bir performans.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım. Brezilya belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Pas geliyor. Pele açıkta topla buluşuyor. Rijkaard topu uzaklaştırmayı başarıyor. Vieira! Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
Vieira karşılaşmaya noktayı koyacak golü atacağını düşünüyordu. Kalecinin muazzam kurtarışına inanmakta güçlük çekiyor olmalı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kylian Mbappe çok uzağa bakmıyor. Heracles Almelo için kontratak fırsatı. Top Cristiano Ronaldo! Ve top ağlarda. Maç ellerinden kayıp gitmek üzereyken bir şekilde ayağa kalkmayı başarıyorlar. Enfes, akıllara durgunluk veren falso.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
Muhteşem bir karşılaşma izliyoruz.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Taç atışı gelecek.
Yani artık biraz daha acele etseler iyi olur. Topun karşı sahaya çok daha hızlı geçmesi gerek.
Müdahale hiç gecikmedi.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Mbappe ve vurdu. Ve tehlike gelmeden geçiyor. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Enfes bir hamle. Şuta çeviriyor. Gol! Top ağlarda ve tribünlerde kıyamet kopuyor. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Cristiano Ronaldo kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı. Geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle şeylere.
Heracles Almelo maçı çevirmeyi başardı. Birkaç dakika daha dayanırlarsa bu iş tamam.
Maç henüz bitmedi ama çok kısa bir süre boyunca hatasız oynarlarsa işi bitirecekler.
Luis Suarez hakemin ilgisini üzerine çekmeyi başarıp yaptığından dolayı sarı kart gördü. Bitirebilecek mi? Christian arkası gelecek mi?